Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda neredeyiz?
Şu anda Edirne'deyiz ve
Evet, şöyle gelelim. Evet annem, ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. Çok güzel bir gün. Hem bayramın ikinci günü hem de hava çok sıcak. Edirne'ye geldik. Selimiye Camisi'nde inşallah. Biraz sonra gezeceğiz. Her tarafı gezeceğiz hatta Edirne'nin inşallah.
Annemin de sesi değişiyor, farkında mısınız? <laughs> Evet baba, ne hissediyorsun?
Evet, Edirne tarih kokan bir şehir. Özellikle bir tarihçi olarak baktığımda bayağı bir keyif aldım. Ama cami tadilattaymış, o yüzden namaz kılamadım. Onun bir şeyi var, burukluğu var ama inşallah eğleneceğiz.
Peki sen nerelerde namaz kılmıştın?
Ben Selimiye'de namaz e, daha önce kılmıştım.
Onlar...
Ama bugün bugün özellikle kılmak istiyorum.
Evet, ben de kıldım Alper.
Ayasofya'da kılmıştım, Sultanahmet'te kılmıştım, Şehzadebaşı'nda, hepsinde kılmıştım. Ama burada özellikle kılmak istiyorum.
Bu adam namaz kılmayı seviyor.
Evet.
Ee, Sıla konuşmak istemiyormuş. Birazdan yemek yemeye gideceğiz. Görüşürüz. Evet, şu anda Aydın tava ciğerine geldik. Şöyle etraf falan çekeceğiz. Ee, yanım...
çok mu batırdım anne?
<laughs> Yanımda babam var. Onun yanında annem var.
Yanında
Karşımda Melike.
acı mı?
Tuzağa düştün Alper. Ne oldu?
Çok mu acı?
Acı.
Bu mu?
Ama şunlar daha acı. Şöyle çevreyi çekeceğim.
Şu an, şu an ben yedim de iki
Bu, bugün bayramın ikinci gününden merhaba diyorum.
Bakayım acı mı değil mi?
Evet, babam da
Acı olup olmadığını anlamam lazım.
Aşkım rengin bir kızardı sanki.
anla. Yandım anasını satayım.
Oo.
Şöyle çevreyi çekeyim size. Buranın en ünlü yeri burasıymış. Ama hepsinin aynı yaptığını düşünüyorum ben. Şöyle Melike, evet Sıla, annem, babam.
Oy oy oy.
<laughs> Öyle. Evet şu an <coughs> ulan yandım.
Çok acı. Edirne acısı.
Evet Aydın.
Acı evet ama güzel, lezzetli.
<clears throat> Aynı zamanda ulan yandım ya.
Yiyorum, hazır mısın?
Bak demin ağzıma
Kara geceler üzerime titreyen.
Ay, ay <laughs> çok bulandı.
Hı. Evet ya aşkım, çok normal. Acı değil hiç.
Çok acı nar.
Gene yiyeceğim lan. Ama lezzetli.
Çok lezzetli.
Evet lezzetli ama acı.
Ama acı.
Acı ama lezzetli.
Şöyle yanında kuru biberler verdiler.
Bu da mı acı?
Ekmek. O çok acı.
Ama
Evet Yadigar Köroğlu.
Bir daha deniyorum.
Gel şimdi sen.
su var mı yanınızda?
Çantada var.
Evet, ne hissediyorsun?
Çok acı. Acı ama lezzetli.
Hiç iyi görünmüyor.
Evet babam patladı herhalde.
Çok acı.
Evet.
Ama güzel.
Şimdi şöyle, biz annem, babam ve ben tava ciğeri söyledik ama kıymetli eşim ve kardeşim de köfte söylediler. Utandım açıkçası.
Diyorum Edirne'ye gelip de köfte yemek de ne demek? Edirne'nin ne var?
Tadına bakacağız. Tadına bakacağım ben.
Ciğeri meşhur değil mi?
Evet baba sen...
Bence de. Bence de. Ciğersiz olmaz.
Evet babam Kesin açıklamalarda bulundu. Evet.
Bir insan sakatat sevmek zorunda değil.
Evet, katılıyorum. Ama tadına bakacağım ben.
Biz demek ki köfte seviyoruz.
Kocamın tabağında. Evet arkadaşlar, şimdi köftemiz geldi. Şöyle gösterelim. Güzel duruyor. Hı.
Bu arada Sıla
Evet, şöyle gösterelim.
Sıla'nın tabağı da.
Sıla soğansız tercih etti.
soğandan nefret eden bir çocuk.
Evet, tadına bakıyorum.
Hmm.
Hı hı. Tadı güzel. Değil mi?
Abi şimdi ısırdı.
Ye bakalım. Beğendin mi Sıla'cığım?
Hmm, çok güzel.
Evet, bizden bu kadar. Şimdi sırada tava ciğeri var. <laughs> Ve geliyor. Ve geliyor, bekleyin. Aa, bize gelmiyormuş. <laughs> Ben yine kendimi belli ettim. Bize de gelecek illa. Patatese de bakalım.
Eliminen dayı, eliminen.
Güzel. Patates.
Evet, şimdi yemeğe başladık. Şöyle bir çekeyim. Ya porsiyon bayağı bir az geldi bana, bilmiyorum. Daha önce de yemiştim ama ciddi anlamda az bence.
Bence de.
Tadı nasıl?
Evet, bayağı bekledik bu arada. yirmi yirmi beş dakikaya yakın bir bekleme sürecimiz oldu.
Hı hı. Sana biraz ya.
Lezzetli. Ekmek versene baba bana. Yani lezzetli, güzel ama az, çok az. Yani ben bununla dört beş porsiyon yemem lazım ki doyayım yani. Harbiden öyle. Al aşkım. Hı? Hı?
O kadar da değil yani.
Hocam biz de birileriyiz yani.
O kadar. Çok ciddi söylüyorum. Ben bundan dört beş porsiyon yerim. Anca öyle doyarım.
Evet, ben alabilirim.
Cidden az bu arada ya. Ne kadar olduğunu çok merak ediyorum. üç yüz altmış.
yüz altmış lira. Gerçekten mi ya?
Bak kardeşim, beni dinliyorsan eğer, kimse, kim dinliyorsa çok ciddi söylüyorum. üç yüz altmış liraysa eğer etmez.
Kesinlikle etmez. Burada olsa en fazla yüz gram ciğer var.
yüz gram da yoktur ya. Ekmeğin arasına koy koy, yapıştır baba. Yapacak bir şey yok.
En iyi.
Bak, yapacağın şey belli. Koydun. Soğanı aldın. Sandalye getiriyormuş çocuk. Bak. Tuzu da döktün. Lokma.
Doydum ben, doydum valla.
Neyse. Biz kapatalım. Evet. Yediğimiz yer burası. Aynı zamanda kredi kartı geçerli değilmiş. Şöyle gösteriyorum. Evet. Bu şekilde tuttu. üç porsiyon ciğer, iki tane köfte, üç tane kola, iki tane ayran, bir patates kızartması, bir tane de ortaya şey söyledik. Patates söyledik. iki bin beş yüz otuz lira tuttu. Ama bence pahalı. Bu kadar verilir mi? Hayatta vermezdim. Porsiyonlar aşırı derecede küçüktü. Ya burada da sanki bayram coşkusu yaşanıyor. Babam da orada var ya bak. Baba sadece evet
Yorum yapıyorum.
Ben, ben de yorum, hepimiz yorum yapıyoruz.
yorumlarını merak ediyorum.
Ben sana söyleyeyim. Tavadaki e, ciğerin en fazla ya elli gram ya yüz gram. yüz gram bile yoktu. Yani beş kişilik bir aile bence orada verilecek en fazla para en fazla bin üç yüz lira bin iki yüz lira paraydı. iki bin beş yüz lira para verdik, bence de fazla verdik. Yani doyduk mu? Ben, ben doymadım.
Ben doymadım.
Ben
Evet anneme ver.
Doydunuz mu?
ben doydum. Ama niye doydum?
Ekmekle doydun.
Çünkü ekmek yedim. Ekmekle doydum. Zaten servis son derece zayıftı. Çok geç geldi. Zaten azdı. O gelene kadar, zaten ciğerler gelene kadar biz iki e, sele ekmek yemiştik. <laughs> O yüzden doyduk.
Acı, acıkmıştık.
Evet.
Servis gecikti.
Sele tam olarak ne birimi? Ardahanca mı? <laughs> He.
Evet köfteler nasıldı peki?
Ekmek sepeti.
Köfteler lezzetliydi, değil mi? Orta doyuruculuktaydı bence.
Evet, ben çok beğendim.
Ama gerçekten ciğer çok çok küçüktü. Siz doymadığınız için biz de doyamadık. <laughs> Hani böyle gözümüz doymadı.
Ha, bir şey daha söyleyeyim.
Ee, hiç tavsiye etmiyoruz. Hiç hoş bir yer değildi.
Ee, bir şey daha söyleyeyim. Yani beklediğimin çok çok altındaydı lezzet olarak da.
He, bak lezzet olarak da kötüymüş.
Evet. Aha. Yani bir daha Edirne'ye geldiğimde ciğer yer miyim? Yemem. Az önce demiştim ya, Edirne'ye gelip de köfte yemek ne demek, o lafı yedim.
İyi ki köfte yedik, evet gerçekten.
Ben söyleyeyim.
Söyle hadi.
Bence de çok pahalıydı. Burada bir sürü aydın var bu arada. Şurada aydın var. Onun yanında bizim yediğimiz aydın var. Bak bizim Melike ile geçen Melike ile geçen geldiğimiz aydın da burada.
Bir şey diyeceğim. Bizim şurada, biz şurada yemiştik galiba.
Bak burada da sırası var.
Hep sırayı görüyorsun.
Evet ya hepsinde sıra var. Hepsinde sıra var. Bu şekilde.
Bir şey ikram ediyorlar, hemen almalıyız.
Evet bir şey ikram ediyorlar, almalıyız. Dur. Hı. Teşekkür ederiz.
Hmm.
Hmm, çok güzelmiş lan bu.
Hmm. Bakın. Şöyle göstereyim. Çıtır çıtır.
Alalım mı şundan ya?
Ya çok güzel, yemin ederim. Çok güzel. Şimdi Osmanlı macunu ben hiç yemedim. Onun tadına bakacağız.
Niye böyle sessiz konuşuyorsun aşkım? Sakinleş. Evet, devam edelim.
Duyuluyordur yani, evet. Osmanlı macunu yiyeceğim. Canım öyle bir şey istedi ama tadıyla ilgili hiçbir fikrim yok.
Evet, şu anda abimizden de izin aldık. Şu anda başkalarına veriyor.
Evet, çekim yapacağız.
Onu da şöyle bir çekelim.
Limona niye batırdı aşkım?
Bilmiyorum ki.
Heyecanlıyım.
Şimdi bize mi abi? Tamam.
Üç olacak abi. O üç yüz mü? Ayşe o zaman ben sana yüz vereyim. Ben bir vereyim. Oğlum sen yüz ver, ben sana vereceğim.
İki tane alacağız abi.
Evet.
Karışık mı oluyor?
Karışık.
Karışık aynı.
Neli bunlar şimdi?
Şöyle hatta
Sade,
Hı hı.
tanıtırsak da.
elmalı, çilek, orman meyve, portakal.
Hepsi olsun abi. <laughs>
Ben de mi karışık?
Limona niye batırıyoruz en sonunda?
Biraz daha ekşimsi olması için.
He. Mantıklı.
Limon oluyor mu?
Olsun abi.
Olsun abi, evet.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şeker. Hmm. Ye baba. Ye ye. Şeker.
Isırmadı abi. Dondurma gibi yiyoruz.
Aynen.
Yalayarak.
sekiz yüz kişinin e, denemiş olduğu bu e, Osmanlı macununu deniyorum.
Hayır, benimkini denediler.
Hmm.
Seninki temiz. <laughs>
Ulan
Sen de mi ilk defa yedin?
ben ilk defa yedim, evet. Güzel.
Yani.
Yani normal şeker.
Şeker.
Ama çok yapışıyor yani.
Adam yolunu bulmuşlar.
<laughs>
Evet.
Biraz sonra benim de bir tuzluya ihtiyacım olacak.
Evet, mısır istiyorum, dondurma istiyorum, su istiyorum ve balon.
Pamuk şeker. Pamuk şeker.
Şeker istiyorum.
Hı. Yani. Olmasa da olur.
Yani şunu diyeyim.
Olmasa da olur. Çok tatlı be.
Gerek yok.
Çok tatlı.
Gerek yok.
Yok. Boşa bir yüz lira yine.
Ağzım yüzüm şey oldu.
<clears throat> Yandı, içim yandı. Valla. Neyse, yiyeceğiz mecbur.
Sakız gibi. Bak neredeyiz? Bu arada Selimiye Camii yapılıyormuş şu an. İçine girilmiyor. Zaten geçen geldiğimizde de girememiştik.
Keşke bir tane alsaydık bundan ya.
Evet anne.
Ay <laughs> ben bugünkü bugün açıklama yapmak istiyorum.
Arkana bak, Selimiye'yi de aldım.
Evet.
Açıklama yap. Evet başkanım, sizdeyiz.
Selimiye Camii.
Evet başkanım.
Bugün sabah on iki civarıydı geldik buraya girmek için. Saat kaç oldu? dört oldu. Hala giremedik. Çok üzgünüm.
Kamerayı çevirebilir miyim?
Evet, devam.
<laughs> Ama ciddiye alalım lütfen işimizi. Ciddi olalım. İyi günler.
<laughs>
Bayağı bir
Hadi bizi fotoğraf çekin.
Ben
Evet kardeşim.
Yeter artık!
Babam
Babam da beğenmedi gördüğünüz gibi.
odunu da ısırmış.
<laughs> Babam hala ağzındaki <laughs> şekeri.
Macunla uğraşıyor.
<laughs>
Dur ya bir dur.
Aşkım.
Macunla uğraşıyor.
Benim eşim otuz bir yaşında arkadaşlar. Ee, otuz bir yaşında ama bazen gerçekten sıfır beş.
Evet evet. Şeyde de öyle dediler Sıla bize.
Evet, daha macunla uğraşıyor.
Değil mi anne?
Vatikan'da da bize öyle dediler.
Değil mi anne?
Efendim.
otuz bir yaşında ama hiç otuz bir yaşında değil gibi.
Evet.
Bu konu hakkında ne?
Yaşının insanı değil.
Hiç değil, hiç değil. Ama çok seviyorum yine de.
Yok poz vermişler.
Bak dur, bunu çekmemiz lazım.
Anne niye öyle?
Siz de çek ya, tamam da hazır değildik ya.
Evet, şimdi de Selimiye Camisi'nin hemen altında bulunan Selimiye Arasta Çarşısı'na giriyoruz.
Çarşıya giriyoruz.
Nereye giriyoruz?
Çarşıya, Selimiye Arasta Çarşısı, Kıyı Kapısı.
Evet. Hadi bakalım giriyoruz.
<laughs> Hadi bakalım.
Babam, annem ve kardeşim şu anda yorgun bir şekilde burada bekliyorlar. Evet. Ben şöyle yukarıdan çekeyim. Siz de şeye gıcık oluyor musunuz? Bu hani yürüyorsun ama böyle bir aniden duruyorlar. Nefret ediyorum ondan var ya. Ve aniden durmalarına falan ayar oluyorum. Bilmiyorum da eski şey de kalmamış gibi sanki buranın da. Fiyatlar falan da hepsi üstünde var.
Ha, evet. Benim bu renkli sabunlarla ilgili bir anım var.
Birader bakar mısın? Cüzdanını düşürdüm.
Bak şu renkli sabunlar var ya. Ben bunları yemiştim. Ağzımın içinde köpürmüştü. <laughs> Anne, şunları yemiştim ben.
Bunun mu bunlar?
Böyle meyve ne acaba diye tadına baktım.
Bunlar sabun.
Sabun. Ağzımda köpürmüştü. Öyle bir anım var. Bu da böyle bir bilgi. Bıktım sabunu.
Açıkçası gerçekten bıktım.
Bıktım.
Vallahi yani tabii ki bir Mısır çarşısı değil. Bir başka ne çarşısı vardı ya? Mısır çarşısı vardı. Kapalı çarşı.
Bakırcılar Çarşısı.
Kapalı çarşı değil.
Gaziantep Bakırcılar Çarşısı.
Gaziantep'teki Bakırcılar Çarşısı değil.
Yani.
Açıkçası Edirne'ye geldik ama yani yok, geliriz yine de öyle hani aman aman bir şey yoktu.
Bir daha da gelmem.
Ciğer beni çok moralim bozdu ya. Bilmiyorum yani.
Onu unut.
Bak biz ilk defa değil. Daha önce de geldik. Arkadaşlarımla da geldik. Ondan sonra eşimle geldik.
Porsiyon gayet iyiydi. Yedik. Hani fiyatı ona göreydi. Ama şu an mutlu değiliz. Çok kalabalık bu arada. Vay, şu tespihlerden alalım mı? Andız tespihi. Bak tespihler çok güzel.
Alper şuna baksana.
Göremiyorum ki. Annem bunu beğenmiş. Alayım mı sana?
Çok güzel. Ne yapayım?
Çekersin, tespih çekersin.
Aa, şu da çok güzel.
Evet, bu da güzel.
Sana bu görüntüsü güzel değil mi? Sanki şurada şey varmış gibi değil mi?
Evet evet. Işık vuruyor ya.
Işıktan vuruyor.
Hı hı.
Işık vurunca içinde bir şey varmış gibi.
Evet, Sıla kayboldu herhalde. Evet, annem kendine ne alacak? Anne seviyorsun.
Şuna, şuna baksana.
Ne bu? Bunun adı neydi?
Melodika.
Melodike.
Ben şundan istiyorum.
Kimse iyi değil. Herkesin kafası bir milyon. Ulan hiçbir şey yok ha. Vallahi. Hani şunu alalım falan diyeceğimiz bir şey yok. Evet kıymetli arkadaşlar, şu anda Meriç Nehri'nin hemen kıyısında, kenarında, köşesinde bulunuyoruz. Ama her zamanki şanssızlığımız yine bugün de, burada da, bu saatte de, bu saniyede de, bu salisede de aynı şekilde devam etmekte.
Burada da. Tamam, abart.
Arabayı karşı tarafa, Meriç Nehri'nin karşı tarafına koyduk. Herkes Yunanistan sandı. Hayır, yanlış. Yine burası da Türkiye.
Hı? Ses tonu yine değişti.
Ee, evet. Aynı zamanda tamam, tamam.
Özetle, değil mi?
Özetle babam dediği için.
Allah Allah.
Özet <laughs> Özetle kıymetli arkadaşlar, kıymetli ortaokul, kıymetli lise, kıymetli mezun, kıymetli büyük arkadaşlarım.
Vay be. <laughs> Beni saymıyor, gördünüz mü? Ay şimdi çok uzatıyorsun ya. Sıkıcı oluyor bak. Ben, ama gerçekten çok sıkıcı.
Beğenmedim.
Tamam, devam.
Uzatıyorsun ya gereksiz. Evet değil mi ama öyle değil mi arkadaşlar?
Biliyorsunuz, anne dur anne, anne dur, çekiyorum ya.
Haklı, haklı. Özetle buradayız. Bitti. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arabayı karşı kıyıya yolladım. Yok, Yunanistan sınırı.
Bunları atacağım, bu şekilde atacağım. Meriç Nehri'ne geldik ve burada son veriyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.
Bu da hızlı bir bitiş oldu.
<laughs> Ben bunu diyecektim bir de yok. İkide bir konuşuyorlar. Annem oradan müdahale ediyor. Kardeşim oradan müdahale ediyor.
Alper bir çay içecek yer bul ya.
Babam oradan müdahale ediyor. Kar- kardeşim diyorum bak.
Canım çay değil de ne istedi biliyor musunuz?
Hayır. Ağzıma sıçtım. Kara geceler.
Sıla.
Duymasın.
Yok, Turkish Cafe'de değil.
Eşim buradan laf ediyor.
Diyarbakır'da içmiştik ya böyle hani bir gül mü bir şey böyle soğuk soğuk.
He.
Bunlar çok konuşuyor işte böyle.
Şu an öyle bir şey. Şu an öyle bir şeye ihtiyaç var aslında bakarsanız.
Çok konuşuyorlar.
Gül, şerbet gibi, gül şerbeti miydi?
Şerbet gibi bir şey.
Bitmez.
Ne bitmez.
Bitmez.
Bana bir mısır da yedirmediniz ayrıca.
Pamuk şeker de yedirmedim.
Evet, bir de pamuk şeker.
Evet, görüşürüz gençler.
Görüşürüz.
Yorgunuz.
<laughs> Evet, şu an bulunduğumuz yer. Burası neresi bu arada? Hemen göstereyim. Burası da Edirne Öğretmen Evi. Ama kapalıymış. Ne çay var ne çorba, hiçbir şey yok. Bunlar neden burada oturuyorlar? Gözüküyorsun. <laughs> Bunlar da burada niye oturuyor diye sordum.
Bayramın ikinci günü.
Dedi ki anlamıyorlar laftan oturuyorlar dedi.
Biz de oturduk.
Dedim o zaman biz de oturacağız dedim, haberin olsun. İyi dedi. İnsanlar laftan anlamıyor dedi. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Herkes öyle diyor. Bir beş dakika oturabilir.
Aynen.
Ne yapsın? İnsanlar yorulmuş.